Başlattım.
Boş sigara paketi içinde herhangi bir şey yok. Alüminyum folyosunu mineral olarak kullanacağız. Düştü. Burada altınlarımız var. Altın olarak kullanacağız. Burada bakır, anahtarlık, para, e, görebiliyor musunuz? E, vida vesaire var içinde. Karışık bir metal buldum. Kutuların hepsi aynı. Kutuların hepsi aynı. Herhangi bir içindekini de değiştirebilir arkadaş.
Tamamdır.
Altın bunda. Göster. Bir daha değiştir. Tamam mı?
Bir saniye. Tamamdır.
Altın bunda. Göster. Bir daha değiştir. Yani bilemeyebiliriz. İlla hepsini bileceğiz diye bir kaide de yok.
Tamamdır.
Yani her şeyi bileceğiz veya çok her şeyi anında bulacak diye bir kaide yok. Sadece idman yapıyoruz, gösteriyoruz. Nedir, ne değildir. Geliyor mu, çekiyor mu, çekmiyor mu? Altın bunda. Doğru. Göster. Bir daha değiştir. Üç oldu bu.
Tamamdır.
Bunda altın yok. Çubuk şimdi bu tarafa döndü. Niye bu tarafa döndü bilmiyorum. Ama altın yeri orası değil. Altın burada. Göster. Kaç etti?
Dört.
Bir tane daha yapalım. Yani tekrar diyorum, çubuk bunların hepsini bilmesine gerek yok. Yani hepsini bilemeyebilir. Boş çıkabiliriz. Çubuk sadece altına tepki veriyor. Görmediğimiz bir altına, saklı olan veya kafamızın karıştığı bir altına tepki veriyor. Bunu göstermek için yapıyoruz bunu.
Tamamdır.
Evet. Bu da tepki verdi. Altın bunda mı? Göster. Beş etti. Ben bunu on defa da yapsam aynı şeyi yakalarım. Çünkü ben çubuğu kullanıyorum. Çubuğu kullanmasını biliyorum. Tutma biçimlerini biliyorum. Ee, dediğimiz gibi ürünler altına tepki veriyor. Pirinç altına tepki vermez. Pirinç mamul şöyle hareket eder. Yok toprakta bulunmaz. Toprakta çekiyoruz, kabul etmiyorsunuz. Ee, bazı kesimler e, itiraz ediyor. Ee, davet ediyoruz, buyurun gelin kendiniz bakın. Biz sonuçta bu ürünü imal ediyoruz. Bu ürünü satmak için imal ediyoruz. Bu ürünü alanlara da biz destek oluyoruz. Ee, destekteki kastımız işaret konusunda veya kullanma biçiminde destek oluyoruz. Ee, malum siz de gördünüz, hepiniz gözünün önünde yaptık. Telefonu bir yere sabitledik. Arkadaş burada e, değiştirdi yerlerini, biraz sıkıntı. Tabii siz nasıl karşılarsınız onu bilmiyorum. Kolay gelsin.